Merhabalar, hoş geldiniz. E, bugünkü videomda anlık ilişki durumum ve olası gelecekte neler yaşayacağım. Buna niyet etmiştim. Siz de şöyle bir gözlerinizi kapatın, aklınızdaki kişileri düşünün, hayal edin. Güzelce bir enerjiniz geçsin. Kolektife adanmış zamansız bir tarottur. Evet. Anlık ilişki durumum bu gelmek istedi, bunu direkt alayım. Anlık ilişki durumum. Aklımızdaki kişiyle şu anda an enerjisinde neler yaşıyoruz? Ve gelecek alt sırada olası gelecek ilişki durumum, neler yaşayacağız? Anın enerjisinde şu anki çok geldi, almayacağım. Bir tane kart rica ediyorum. Duygularımızı gösterecek bir kart rica ediyorum anlık enerjiler için ve gelecek enerjiler için de bir kart. Tamamdır. Şimdi aklımızdaki kişiyle anlık enerjilerde neler yaşıyoruz? Hop, kart düştü. <laughs> Pardon. Alacağım. Evet. Tamamdır. Gelecek enerjileri birazdan açacağım. Şimdi anlık enerjilerde e, şu an enerjisinde haberleşmeler beklenildiği fakat biraz eril enerjinin kendini e, tuttuğu, çok fazla size verici olmadığı, biraz daha ketum, sinirli, asabi enerjilerde olduğu, biraz daha verici olmadığı e, enerjilerde olduğunuzu görmekteyim. Bu e, enerjilerin aynı zamanda bu durumun, şu anki durumunuzun birazcık kadersel bir boyutu olduğunu, e, bunları e, ya bunlar niye benim başıma geliyor ya da ben bunları niye yaşıyorum dediğiniz, dedi, yani diyorsanız, böyle bir şeyi söylemlendiriyorsanız kesinlikle ilahi planda böyle bir şeyin var olduğunu, size bir takım derslerin verilmesi için, bazı konularda özdeğere gelinmeniz için, bazı konularda biraz daha e, kurtulma enerjilerine, biraz daha sıradanlaşma enerjilerine geçebilmeniz için yaşamanız gerektiğini, Ee, o yüzden ilahi planda olduğunu e, ve kolektifte dişil enerjilerin e, mevcut e, eril enerjileri, olayları, durumları, şartlarını bırakıp gittiğini e, görmekteyim. Yani eril enerjilere karşı herhangi bir e, tabiri caizse eyvallah edemediğinizi, e, kendi yolunuzu çizme yolunda bir belirsizliğe doğru ilerle, ilerlemeye başladığınızı, ayrılma enerjilerinde çoğunluk, çoğunluk ve kolektif olarak söylüyorum, bireysel bir açılım değildir. Ee, çok beklemişsiniz, çok iletişim beklemişsiniz. Fakat eril enerjiler sizde, size karşı e, hiç e, samimi, dürüst, biraz böyle duygularını gösterici şekilde davranmamışlar. Ve bu e, durumun da sizin için bir mesaj, bir e, plan olduğunun artık kanaatine vardığınız e, zaman da artık bir gidiş enerjisine geçmişsiniz. Çoğunluk olarak burayı, e, erileri terk etmişsiniz, bırakmışsınız, gitmişsiniz olarak görüyorum. Ama hala da e, bir şeylerin beklentisi içerisindesiniz. Bir şeylerin hayalleri içerisindesiniz. Hala böyle gönlünüzde bazı yerlerde, işte bazı hayallerinizde, bazı işte beklentilerinizde, gönlünüzün bir köşesinde erille alakalı bir beklenti içerisinde olduğunuzu, yani geleceğe gide, gitmek istiyorsunuz, yapmak istediğiniz şeyler var veya o kapılar, o kapılardan geçmek istiyorsunuz. Fakat eril enerjinin e, hala içinizde bulunan sevgisi sizi e, biraz da olsa prangalamış durumda. E, ne eril enerjili olabiliyorsunuz, ne gelecek enerjilere geçebiliyorsunuz. Ne mevcut koşulunuzu yaşayabiliyorsunuz, e, ne de onu bırakıp yeni e, geleceğe doğru, yeni kısmetlerinize doğru veya yeni e, çıkmak istediğiniz bir yolculuğa doğru adım atamıyorsunuz. Böyle çıkmış şu anki enerjilerinizde. Ve biraz duygu olarak da e, biraz daha sadeleşme yoluna, biraz daha hayatınızı e, minimalize etme yoluna doğru gitmişsiniz. E, veya bu, bu şekilde bir beklenti oluşturmuşsunuz anın enerjisinde. Bu şekilde bir hayal de kuruyor olabilirsiniz geleceğe dair. Veya mevcut şartlarınızda bu yola da gitmiş olabilirsiniz. E, fazla beklentiler içinde artık bulunmamayı, biraz daha az, az şeyle mutlu olmayı, biraz daha e, varlıklarınızın kıymetini bilmeyi, az da olsa öz olmasını, e, sizin olmasını, yani e, tabiri, tabiri caiz denilirse hani böyle ayağımda pabucum olmasın, çıplak olsun ama e, iki yiyecek ekmeğim olsun. E, ben o mutluluğu yaşayayım. Ben e, o sevinci, o huzuru içimde bulduğum müddetçe ayağımın çıplak olması beni çok rahatsız etmiyor şeklinde bir düşünceye de gireceksiniz. Yani aslında zenginliğin iç içinizden geldiğini, iç kaynaklardan, iç enerjiden, o mutluluğun, huzurdan, mutluluktan, huzurdan geldiğini e, sevginin anlayacaksınız. Ve e, daha e, maddesel dünyaya karşı biraz daha e, vazgeçiş enerjilerine geçeceksiniz. İşte atıyorum üç çift ayakkabım olmasın da işte bir çift ayakkabım olsun yeter. Yahut da işte on elbisem olmasın da kaliteli güzel böyle üç tane elbisem olsun. Benim olsun, güzel olsun. Hani kombinlenebilir olsun <laughs> ya da kullanılabilir, kullanılabilir olsun. E, çoğu yerde giyilebilir olsun. Zihniyetine gireceksiniz. Aman şu gün için ben bu kıyafeti alayım da yok. Şu gün için, ikinci gün için de bunu alayım da bu da olsun, bu da olsun, üç yüz altmış beş gün üç yüz altmış beş kıyafetim olsun zihniyetinden çıkacaksınız. Biraz daha sıradanlık, biraz daha e, e, şeyin, varlığın aslında iç mutluluğunuzda, iç huzurunuzda e, yattığını anlayacaksınız. Belki de e, şey de söz konusu olabilir. Biraz daha böyle hmm, mutsuzlukla da endekslidir ya para harcama. E, bu konuda biraz daha huzura geçme e, eğiliminde olacaksınız. Biraz daha e, maddi olarak da biraz daha e, doğru e, harcamalar yapma yoluna gideceksiniz. Evet. E, ama iç huzurunuzun e, aslında sıradanlıktan, kendi özdeğerinizden, iç huzurunuzdan e, geçtiğini, e, mutluluğa kapı açtığını e, farkında olmuşsunuz ya da en yakın zamanda olacaksınız. Bu enerjiler çıkmış. Gelecek enerjilerde, pardon. Gelecek enerjilerde e, çok beklenti içine girdiğiniz için eril enerjiyle alakalı haberleşmeler, iletişim, işte e, bana gelsin, benimle görüşsün, beni arayıp sorsun vesaire vesaire gibi çok beklenti içine girdiğiniz için e, çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadığınızın aslında farkına varacaksınız. E, Çok büyük bir üzüntü, üzüntü içerisine gireceksiniz bu beklentinizden ötürü. Ve aynı zamanda e, hayal e, kapılarınızın çok fazla açılacağını, çok fazla hmm, birden fazla beklenti içerisinde olacağınızı, birden fazla yapmak isteyeceğiniz şey olacağını e, veya eril enerjiyle alakalı hala bir beklenti çalıştıracağınızı e, söylemek istiyorum. Çünkü e, Kupa Yedilisi İmparator, e, çok özür dilerim, e, Kılıç Kralı'nın altına geldiği için e, bir nevi onunla da alakalı e, hayallerinizin de fazlalaşacağını söylemek isterim. E, ve bu kadersel planın, yani kader çarkının altına da bir e, değnek altılısı gelmiş. Değnek altılısı bir şeyleri ilan etmektir, bir şeyleri e, göstermektir, el ele tutuşmaktır, kazanımdır, e, kazançtır. E, böyle normalde klasik tarotta bir e, savaş kazanılmıştır. O e, atla giden bir kişi vardır atın üzerinde. Fakat buradaki, bu destedeki değnek altılısında bir evlilik, bir e, tören aslında resmedilmiştir. Şöyle göstermek istiyorum. Kartın çok güzel. Çok güzel değil mi kart? Şeyi, bütün böyle değneklerin üzerinde e, o düğün süsleri, e, bir evli çift ve onların mutluluğunu kutlayan, etraftaki ellerini kaldırmış sevinçli insanlar var. Bir şeyler ilan ediliyor, bir şeyler göz önüne getiriliyor, bir şeyler artık e, açık edilecek, bir şeyler e, gösterilecek e, etrafa karşı. Yani sizin belki de bu gidişiniz eril enerjiye bir ders niteliğinde olacak ve onun size karşı e, biraz daha verici enerjilerde olmasını sağlayacak olabilir. Şunu ben sormak istiyorum. Biraz böyle bir havada kaldı çünkü. E, bir boşluk var ortada. Onu anlamaya niyet ediyoruz. Şimdi buradaki e, değnek altılısı mevcut eril enerjiyle mi yoksa başka bir eril enerjiyle mi gerçekleşecek olan bir töreni göstermekte, bir mutluluğu göstermekte. Çünkü ortada bir boşluk var ve onu anlamamız lazım. Yeterlidir.
Ee, bu kazanım, bu kazanç aslında sizin uğraştığınız, e, yorulduğunuz, e, artık e, çok fazla engellendiğiniz koşullar, durumlar ve kişi e, tarafından olacağını söylüyor. Yani siz bu kişi tarafından çok engellenmişsiniz. Siz bu kişi tarafından çok fazla sorun ve problem yaşamışsınız ve siz bu kişi tarafından e, çok üzülmüşsünüz. Yorgunsunuz, çok beklenti içine girmişsiniz ve kılıç kralıyla alakalı durumu simgeliyor. Ve siz e, aynı şekilde bu e, kişiyle alakalı çok uykusuz geceler de geçirmişsiniz. Artık böyle e, nasıl derler, e, geceyi sabah etmişsiniz. Gözünüze uyku girmemiş. Öyle bir e, düzensizlik, öyle bir e, sıkıntı da yaşamışsınız. Uyku problemleri de çok ciddi uyku, uyku problemleri de yaşamışsınız. Çünkü e, kılıç dokuzlusunda e, aşırı derecede bir uykusuzluk hali, agresiflik hali, e, korku hali vardır, üzüntü hali vardır, çok üzüntü hali vardır hatta. Siz bu kişi tarafından çok üzülmüşsünüz. Ve aynı şekilde dediğim gibi burada da üzüntü, kılıç olması, kılıç dokuzlusu bir kılıç kralını tamamıyla oklar gösteriyor. Siz bu kişiyle alakalı bir mutluluğa erişeceksiniz. Siz bu kişiyle alakalı bir kazancı, bir hmm, yani onunla alakalı bir mutluluk evresine geçeceksiniz. Belki ilişkiniz biraz daha gizli saklıydı, ilan edilecek. Belki ilişkiniz daha böyle havadaydı, daha böyle flört evresindeydi. Artık ciddi adımlar atılacak. Sizin e, istediğinizi size verme yolunda e, bir e, adımlar atacak size bu e, kılıç kralı. Evet. Ve e, yine de sizin bu gidişiniz aslında bunu tetikleyip, tetiklemiş olacak. Çünkü sizin vazgeçebileceğinizi, sizin aslında gidebileceğinizi anladığı vakit bir olgunluğa erişmiş. Eril enerji. Burada da bir ermiş kartı var. Bir bilgeliğe erişmiş ve bunun e, farkına varmış. Ya bu kişi aslında benim cebimde değilmiş. Bu kişi giderek aslında sizin değerini, yani siz, siz ondan gittiğinizde sizin değerinizi anlamış. Anlayacak. Gelecek enerjilerde, özür dilerim. Ve Yine burada bir e, kılıç sekizlisi var. Kılıç sekizlisi elinin kolunun bağlı olmasıdır, engeller konulmasıdır. E, aslında bu engelleri sizin kendinize koyduğunuzu görmekteyim. Çünkü burada da bir direnmek kartı çıkmış, duygusu çıkmış. Karşı koymak, mücadele etmek, direnç göstermek, dayanmaya çalışmak. Siz ona karşı hemen böyle bir yelkenleri suya indirmeme yönünde kendinizi sıkacaksınız. Kendi kendinize karşı koyacaksınız. Kendinize direneceksiniz. Duygularınıza direneceksiniz. Dayanmaya çalışacaksınız. Sabır göstermeye çalışacaksınız. Çünkü bu kılıçlar buradaki resimde kızın eteğinin, yani elbisesinin uçlarına saplanmıştır. Kız istese şu önüne gelen saçı hop eliyle çekip o kılıçları teker teker çekip çıkartabilir. Hiçbir şey yoktur bu durumda. Fikirseldir bu. Zihinseldir yani aslında. Bir gerçekten maddesel bir engel yoktur. Tamamıyla kendi kendine konulan bir engeldir. Kılıç sekizlisinde bu anlatılır. Bizim kendi fikirlerimizden, bizim kendi düşüncelerimizin bize koyduğu zincirlerden bahseder. Siz bu konuda e, kılıç kralına, aklınızdaki kişiye aşırı şekilde bir direnme enerjisine geçeceksiniz. Dayanma enerjisine geçeceksiniz. Hemen böyle e, kalbiniz çok kırıldığı için, çok üzüldüğünüz ve terk ediş, terk ediş e, enerjisine geçtiğiniz için geçmiş dönemde bir daha bu konuyu yaşamamak adına bir direnç göstereceksiniz. Evet. Güzel çıkmış. Ve e, bu direnç göstermenin sonucunda e, ne olacağını ben sormak istiyorum. Evet, e, bu bir şekilde doğru bir aslında ders yöntemidir. E, sizin çok fazla beklentiye içine e, girip de haber alamadığınız, sizin çok üzüldüğünüz, uyku, uykusuz geceler yaşadığınız, çok uğraştığınız, yorulduğunuz, debelediğiniz, debelendiğiniz durumlara girdiğiniz için tabii ki bu korumayı almışsınız. Daha ne yapasınız yani? Bütün vericiliğinizi vermişsiniz artık, daha ne yapasınız? Dişil enerjiler. Peki bu kılıç sekizlisi sonrasında, bu engeller sonrasındaki dişil enerjinin tutumu ne olmalı? Yeni bir başlangıç yapmalı, bir şeyleri sıfırlamalı. Bir şeylerin cesaretine girmeli, dengede kalmalı, biraz orta yolu bulmalı.
Hemen verici olmamalı. Bazı şeylerin zamanına bırakmalı. Bazı şeylerin tamamlanmasına bırakmalı kendini. Bazı şeyleri biraz gözlemleyip, biraz e, deneyimleyip, biraz e, daha eril enerjiyi aslında bu durumdan e, mezun olup olmaması konusunda gözlemlemeli. Eril enerji bu durumun sınavını yaşıyor. Bu sınavdan geçecek mi, kalacak mı? Onu terk edecek mi, yoksa e, dişil enerjiyi bırakacak mı? Yoksa e, vazgeçmeyip dişil enerjinin peşinden mi gidecek? Bunu aslında sorguluyor dişil enerji. Ben diyor ona bir sınav veriyorum, sınav e, uyguluyorum. Bakalım o sınavdan geçecek mi, geçmeyecek mi? Bunu diyor görmek istiyorum. Bunu diyor gördükten sonra diyor bu tamamla yolunu, tamamlanma yoluna gideceğim diyor. Evet, bence gayet de güzel çıktı. Gayet de hoş çıktı. Çünkü korkuyor. Deste altında ay kartı çıkmış. Çok korkuyor. Tekrar üzülmekten, tekrar kırılmaktan. Ee, çok korkuyor dişil enerji. Tabii ki haliyle de bu sınavı verip veremeyeceğine göre eril enerjilerin mutluluk kapısını açacak. Yoksa zaten giden kişi bir daha gider. Dişil enerjiler yoksa pılını pırtını toplayıp bir daha çekip gidecekler. Evet. Enerjilerinizde buluştuğum için çok çok memnun kaldım. Ee, çok güzel bir okuma oldu. Ben çok memnun oldum şahsen. Umarım siz, siz de memnun kalmışsınızdır. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.